Huzeyfe'den rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem şöyle buyurdu. Ben Deccal'in yanında olanları elbette ondan daha iyi bilirim. Onun yanından iki nehir akmaktadır. Biri görünürde bembeyaz sudur. İkincisi görünürde alevli ateştir. Ona erişen kimse alevli ateş olarak gördüğü nehrin yanına gelsin. Sonra gözlerini kapayarak başına eğip ondan içsin. Çünkü o ateş değil, buz gibi soğuk sudur. Deccal'in gözü kapalıdır. Gözünün üzerinde kalın bir deri vardır. İki gözü arasında kafir yazılıdır. Okur yazar olsun ya da olmasın her mümin onu rahatlıkla okuyacak. Diğer rivayette Deccal'in sol gözü kördür. Saçı ve kılı boldur. Beraberinde cennet ve cehennem bulunmaktadır. Aslında onun cenneti cehennem, cehennemi de cennettir.